AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, pandemi dolayısıyla 2 yıldır ara verilen yatırım değerlendirme toplantılarına Elbistan'da yapılan Kuzey İlçeler toplantısıyla devam etti.
21 ve 2022'de doğrudan yatırımlarını artıran
Elbistan Belediyesi Mükrime Hatun Kültür Evi'nde yapılan 2022 yılı yatırım değerlendirme toplantısına AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı Celalettin Güvenç, Vali Ömer Faruk Coşkun, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilleri Ahmet Özdemir, Mehmet Cihat Sezal, Habibe Öçal, ilçe kaymakamları, belediye başkanları, kurum müdürlerinin yanı sıra AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Fırat Görgel, MHP İl Başkanı Ertuğrul Doğan ve ilgililer katıldı.
21 ve 2022'de doğrudan yatırım.
Kahramanmaraş'ın Türkiye'de yatırımlarda herhangi bir gerileme yaşanmadığını belirten Ünal şu ifadelere yer verdi.
Türkiye'de pandemi döneminde 2020, 2021 ve 2022'de doğrudan yatırımlarını artıran birkaç ilden bir tanesi Kahramanmaraş. Yani bu 3 yıl içerisinde 2020, 21, 22'de pandemi döneminde birçok ilde yatırımlarla ilgili sıkıntı yaşanırken Kahramanmaraş'ımızda yatırımlarda herhangi bir gerileme olmadı arkadaşlar. Özellikle kuzey ilçelerimizde, Afşin'de, Göksun'da, Ekinözü'nde, Nurhak'ta, Elbistan'da her gün yeni bir yatırım haberi veriyoruz. Her gün yeni bir yatırım müjdesi gerçekleştiriyoruz. Bugün aslında pandemiyle beraber 3 yıldan beri yapmadığımız toplantıların ilkini gerçekleştiriyoruz. Hatırlarsanız biz daha önce her yıl bu toplantıları yapardık. Yani il koordinasyon toplantılarını ve yatırım değerlendirme toplantılarını daha önce her yıl gerçekleştirirdik. Ama 3 yıldan beri bu koordinasyon toplantılarını gerçekleştiremiyorduk. Bugün hem bu geçmiş 3 yılı beraberce değerlendireceğiz ama bu toplantının en büyük çıktısı şu olacak. Önümüzde eylem planımızı bir göreceğiz. Yani hangi iş, ne zaman, hangi işle ilgili eksiklik var ve bu işlerin bitimi ve takibiyle ilgili yapılması gerekenleri de beraberce değerlendireceğiz. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum arkadaşlar.